Ey insanlar, bu Ali'dir. Hazreti Ali'yi gösteriyor. O benim kardeşimdir. Vasim, ilmimi toplayan ve ümmetim arasında iman eden kimseler üzerindeki halifemdir. Kim bu? Hazreti Ali. Ey insanlar! Az evvel ben niye bayram ettim? Şimdi gelin bir de onun nedenine inelim. Ey insanlar! Ben hilafet emirini kıyamet gününe kadar imamet veraseti olarak neslime emanet ediyorum. Hacı Bektaş kim? Hacı Bektaş kim? O yolun kumandanı. Anadolu Evliyasının baş kumandanı Hacı Bektaşi Veli. Resulullah'ın Ehl-i Beyt'in sülbünden. Onun devamı burada. Onun için büyük bir devrim oldu. Onu anlatmaya çalıştık. Musa Kazım Hazretleri'nin torunu burada. Büyük bir devrim oldu. Anadolu'nun tapusu elimize geçti. Sağ olun, var olun. Allah sizlerden razı olsun. Şimdi tamam da hocam ya sen bir kitabı buldun. O kitaptan okudun da okudun. Bize de okutuyorsun. Yo, ben bir kitaptan okumadım bunları. Şimdi huzurlarınıza o kadar kaynaklar çıkartacağım ki itiraz edenler kaçacak delik bulamayacaklar. Aynen İran Şahı gibi. İran Şahı'na koca dünya fare deliği kadar küçük geldiydi biliyorsunuz. Ha şimdi onlar da öyle olacak. Burada iki yüz yirmi tane kaynak, kaynak eser. Hem de Sünni. Bir tane Alevi, Şafi, Şii yok. Sünni kaynaklar bunlar. Anlaşıldı mı? Şuradan oku. Ben kırk tanesini okuyacak noktaya getirdim. Bakın burada bunların tamamı kaynak eser. Hepsinin ismi var. Anlaşıldı mı? Anlattıklarımın ispatı eserlerde. Hayır hoca sen yalan konuşuyorsun. Şu kaynak da senin dediğini yalanlıyor diyorlarsa hodri meydan. Çıksınlar. Şaburi Sünni dünyasının en büyük uleması.
Alimlerinden biri, onun eseri. İbn Asakir yine Sünni alimlerinin en önde gelenlerinden. Askalani keza, keza öyle. Bunlar doruk noktada. Ben Sünni tahsili yaptım, Alevi tahsili yapmadım ha. Düşünün ki bir de Alevi tahsili yapsaydım ne olacaktı bunlar? Yani bunlar iki yüz yirmi tane eser ve alimler. Sünni alimler.